Evet arkadaşlar. Bu Nmax ee, motor yağına su veriyor. Bunun sebebi de arkadaşlar şu keçe. Tabi motor yüz bin kilometrede şu keçe arkadaşlar şurada duruyor. Şu rulman burada. Tamam mı? Bu rulman şu göbekten boşluk yapınca keçe de keçe de burada duruyor arkadaşlar. İçine geçme. Rulman şurada boşluk yapınca burada yalpalı dönüyor. Şu pompa. Tamam mı? Ters taktık gerçi de. Pompa, şu pompa yalpalı dönüyor arkadaşlar. Bu yalpalı dönünce de şöyle şuradan motor suyunu, su burada dönüyor. Motor suyunu buradan içeri veriyor. Buradan yağın içine akıyor arkadaşlar. Biz bir rulmanı değişmiştik bu motorda yirmi beş bin kilometre önce. Bir de şu keçeyi değiştik. Ama şöyle bir sorun var. yirmi beş bin gitti ama şurada da aşıntı var arkadaşlar. Yani şu aşıntı da zamanla olunca yine keçenin içinden kaçıyor. Yine yirmi beş bin gitti. Şimdi rulmanı alıyoruz. Bu keçeyi yine alıyoruz. Bunun da yenisini alıyoruz. Böyle set satılıyor, şu iki set. Rulmanı da rulmancıdan alacağız. Toplayacağız arkadaşlar motoru. Şu somunu da yemiş. Somunu da değişeceğiz. Kurtulacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.